İmplant, eksik dişlerin tedavisinde kullanılan ve çene kemiğinin içine yerleştirilen diş kökü formundaki titanyum vidalardır. Titanyum vidaların dokuyla uyumluluğu çok yüksektir. Bu yüzden biz hekimler bu vidaları tercih eder ve bu vidaların üzerine diş protezi yaparız. Günümüzde eksik dişler için yapılan tedavi tekniklerinden doğal dişe en yakın olanı implant tedavileridir. İmplant kök görevi görür ve doğal diş gibi rahatlıkla yemek yiyebilir, konuşabilir ve gülebilirsiniz. 18 yaş üzeri çene yüz gelişimini tamamlamış bir veya birden fazla diş eksikliği olan kişilere implant tedavisi uygulanabilir. Mesela bir diş eksikliği olan bölgede kısa dönemde 6 ay ile 1 yıl arasında herhangi bir diş tedavisi yapılmaz ise yandaki komşu dişlerde o bölgeye doğru bir devrilme hareketi olur. Bu devrilmeden dolayı o bölgedeki kapanış bozulur. Yine bu devrilmeden dolayı dişle diş eti arasında cep oluşup besin artığı birikimine neden olur. Bu besin artığı birikiminden dolayı zamanla diş eti problemi ve çürükler başlar. İlerleyen dönemde kapanış bozulduğu için çene eklemi problemleri de ortaya çıkar. Geleneksel köprü tedavisinde yandaki iki tane dişten anatomik boyutlarda ufaltma, kesme işlemi yapılır ve bu yandaki dişlere zarar verir. İmplant tedavisinde ise yandaki dişlere herhangi bir işlem uygulanmaz ve aynı zamanda çene kemiğine implant yerleştirildiği için oradaki çene kemiğini korumuş oluruz. Tam dişsiz hastalarda veya arka dişleri eksik olan kişilerde hareketli protez kullanılması gerektiğinde implant tedavileri ile sabit protezler yapabilmekteyiz. Hareketli protez kullanımı, protezin kalınlığı, çiğneme esnasında oynaması, altına yemek artığı birikimi ve damağı komple kapladığı için bulantı hissi oluşturması gibi nedenlerle zordur. Eğer yeterli çene kemiği varsa implant tedavileri ile sabit protezler yapılabilir.
Ride through life. Every day is a new beginning. Shine your light. It's your day and the world is waiting. Move along to the song singing in your soul. Feel the beat, clap Your hands, let it take control. All you need, all you want, are you ready to find your
Yeterli çene kemiği olmadığı durumlarda kemik miktarını artırmak için kemik greftleri kullanırız. İmplantın uzun yıllarda başarısını etkileyen en önemli durum ağız hijyenidir. Ağız hijyeni kötü olan bir bireyde nasıl diğer dişlerinde sıkıntı oluyorsa implant bölgesinde de sıkıntılar olabilmektedir.
Keep it together, 'cause it keeps getting better. Whoa, oh, right through life and move ahead to your destination. Shine.